Sevgili Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler paylaşacağım. Sosyal medyada harika fotoğraflar paylaşan Sıla Türkoğlu eğlenceli görüntülerini takipçileriyle paylaştı. Sıla Türkoğlu yeni görüntülerini ve Kızılcık Şerbeti dizisinin sezon finali eğlencesine, partisine katılarak eğlenceli ve muhteşem görüntüler paylaşması büyük beğeni ve başarı aldı. Bu paylaşımı ile birçok takipçisinin, birçok hayranının gönlünü fetheden Sıla Türkoğlu'nun setten eğlenceli görüntüleri ve harika paylaşımları beğeni üstüne beğeni almaya devam ediyor. Muhteşem görüntüler, Doğukan Güngör ile samimi paylaşımları sizler için kanalımda olacak. Şimdilikse bizden bu kadar. Hoşça kalın.